Abi.
Sen ne çekiyorsun lan böyle ya?
Şimdi ne alemdesin?
Bu yana bak lan.
He?
Nasıl?
Ayak.
İyi.
İyisin. Sana,
Hı?
Bismillahirrahmanirrahim.
sana nasılsın diye sormadım ki.
E ne alemdesin?
Ne alemdesin?
Biz bu videoyu izleyenlere, izleyeceklere ve bu videodaki kişilerin sevdiklerine,
Ne yönde?
Şimdi oraya gidiyorsun, sevinçli misin?
sevenlerine sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu, hayırlı, uzun ömürler temenni ediyoruz.
Gidiyorsun, üzüntülü müsün? Bir dakika. Ondan sonra acaba orası çok mu sıcak mı diye düşünüyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani bura alışınca
Yoksa özlediğim insanlara mı gidiyorum diyorsun.
Sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin
Yani karma karışık bir kafan mı var?
yani karma karışık.
devamlı olarak yaşandığı, yaşanıldığı, yaşadığımız hayırlı uzun ömürler Allah'ımdan temenni ediyorum.
Ya karma karışık değil mi? Tamam.
Abi merhaba eder misin?
Merhaba. İyi günler. Tatlı günler. Mutlu günler sizin olsun. İnsanları çok seviyoruz.
Cikci Hüseyin Tekin ve iki oğlu.
Ay kameraya mı çekmiyor?
Cikci Hüseyin Tekin ve bir numara iki numara oğlu. Ben iki numara oluyorum ama bana İstanbul'da on numara diyorlar. On numarayım tabii. Vallahi beni tanıyan herkes bana on numara diyor. Bu, yalnızca doğruyu söylemiş olmak için dedim.
Ne ne?
Esas abim bir numara.
Konuşma dedi.
Abim bir numara. Babam, abim bir numara. Aşağıdan yukarı on numara. Ben dokuz numarayım aşağıdan yukarı. Yukarıdan aşağı ben iki numarayım.
Alo.
Abim bir numara. Ama bana İstanbul'da ekseri tanıyanlarım on numara da on numarasın diyorlar.
Aleykümselam. Tamam.
Haydi mutlu günler sizin olsun.
Sorun değil. Ben de, bence bir
Herkesi
Biz bu videoyu,
sakınca yok.
seviyorum.
biz bu videoyu izleyecek olan herkese
Tamam, bence bir sakıncası yok yani.
sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu, hayırlı, uzun ömürler temenni ediyoruz.
Tamam. İyi akşam dedim ya. Araba beş kişi aldı mı benim için bir sakınca yok yani. Sorun değil. Hadi iyi akşamlar.
Bütün mutluluklara iyi günler sizin olsun.
Tamam. İyi akşamlar.
Hoşça kalınız.
Ne öyle?
Öyle yapmasana.
Lütfen, lütfen iki dakika susar mısınız? Rica etsem. Bak burada bir resim çekiyorum. Belki bir araya geldik, gelemedik. Hayırlı akşamlar.